Tavşan ile Kaplumbağa. Tavşan bir gün ormanda bütün hayvanların önünde hızla koşmasıyla övünüyormuş. Kiminle yarışırsa yarışsın kesinlikle kazanacağını söyleyip eğer şüphesi olan varsa istediği yarışa hazırım diyormuş. Bunun üzerine şaşıran herkes birbirine bakmaya başlamış. O sırada gerilerde duran kaplumbağa ben yarışa hazırım demiş. Tavşan bunun üzerine kahkahalarla gülüp bu çok güzel bir şaka. Bütün yol boyunca dans edeceğim ama yine de yarışı kazanacağım demiş. Kaplumbağa sözünü keserek övünmeyi bırak, yarışın sonunda görüşürüz demiş. Yarış yeri ve günü belirlenmiş. Yarış zamanı geldiğinde başlama işareti verilmiş. Tavşan kazanacağından emin bir şekilde biraz havuç yemiş, çimlere uzanmış, daha sonra da uykuya dalmış. Kaplumbağa ise azimli ve yavaş adımlarla yarışa başlamış. Aradan bir süre geçmiş. Tavşan uykusundan uyanıp etrafına bakınca şaşırıp kalmış. Bir de ne görsün, kaplumbağa bitiş çizgisine iyice yaklaşmış. Uyku sersemliği ile ne yapacağını şaşıran tavşan koşmaya başlamış. Fakat kaplumbağa da bu sırada yarışı bitirmek için son adımlarını atıyormuş. Tavşan koşmaktan nefes nefese kalmış. Utancından kimsenin yüzüne bakamamış. Ona güzel bir ders veren kaplumbağa, "Gördün mü bak, senin hızlı koşman neye yarar? Beni beğenmiyordun ama bu da sana iyi bir ders olsun" demiş.